Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paylaştığı özel görüntüleri, özel fotoğrafları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun karizmatik görüntülerinden, karizmatik paylaşımlarından hazırladığım bu yepyeni en muhteşem paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntüler, en özel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.